Adana Büyükşehir Belediyesi olarak Derman ekibine bağlı bilim otobüsümüzde dezavantajlı bölgelerde bulunan öğrencileri bilim otobüsündeki teknolojik aletlerin tanıtımını yapıyoruz. Küçük yaştaki öğrenci gruplarına yüz boyama etkinlikleri düzenliyoruz. Okullara ziyaret ediyoruz. Genelde çocuklar çok heyecanlanıyor, çok mutlu oluyorlar. Hiç yüz boyamasıyla tanışmamış bir sürü öğrenci vardı. İşte drone ne bilmiyor, bilgisayarı görünce şaşırıyor, üç D kaleme mesela bayılıyorlar. Hem insanlara dokunuyorduk bilim projesinden önce, şimdi çocuklara da dokunuyoruz. Bizi ayrıca mutlu ediyor. Çünkü çocuklar çok saf ve temiz oluyorlar. Onların böyle mutlu olduğunu görmek, sonra böyle geliyorlar, sarılıyorlar. Ben en çok ondan etkileniyorum mesela. Çünkü çok saflar yani. Hani hiçbir şekilde yönlendiremiyorsun, başka bir şey yapamıyorsun. Kocaman sarılıyorlar, sevgilerini sadece bu şekilde ifade ediyorlar. Başka hiçbir talepte bulunmuyorlar.